Müslümanlar dikkat! 2021 İngilizlerin film oyunuyla başlıyor. Dünyanın en büyük fitne merkezi olan ve bu konularda ABD'yi de İsrail'i de parmağında oynatan İngiltere, 2021'in Batı ülkeleri ve bloku için çok sıkıntılı olacağını bildiğinden, bundan en az zararı görmek için Müslümanları birbirine düşürme ve kendi paçasını kurtarma planı yapmış. Evet, asırlardır şahit olduğumuz İngiliz planlarının en tehlikeli versiyonu olan bir film vizyona girdi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin planlayıcıları bu işin içinde. Şii-Sünni savaşı çıkarmak için tarih tahrif ediliyor. İngilizler birdenbire Ehl-i Beyt dostu oldular. Hazreti Fatıma validemizin ne kadar büyük bir insan olduğunu keşfediverdiler. Son kelimelere katılmamakta haklısınız. Evet, mezhep çatışması çıkarmak için Hazreti Fatıma'nın hayatını filme aldılar. Sırf Hazreti Fatıma'nın kapısının ateşe verildiği sahnesini işlemek için yapılan ve ahmak Müslümanları en zayıf yerleri olan cahilce sevgi, kör taassuplu tarafgirlik damarından vuran bu film vizyona girdi. Filmin adı Cennet Kadınlarının Efendisi. Hadisi şerife uygun yani. Amacı ise ayeti de hadisi de yerle bir edip Müslümanın hanesini başına yıkmak. İngiliz firması buna The Lady of Heaven adını vermiş ve Türkçesini de Cennetin Lady'si olarak çevirmiş.
Did your mother ever tell you the story of the Lady of Heaven? She was very special. Daughter to the Prophet Muhammad.
United Kingdom ismini duyanınız var mı? Sanmam. Bu zehirli filmi yapan İngiliz şirketinin adı. Durun, bitmedi. Bu şirket İngiliz kraliyet ailesine ait. Bu film için 15 milyon dolar harcandı ve bunun önemli bir kısmını yine İngiliz kraliyeti ve Vahabi Suud Krallığı karşıladı.
Ne kadar ilginç değil mi? Şia ve Sünni'yi kafir ilan eden Vahhabiler birdenbire Hazreti Fatıma'ya sevgi ve saygı besleyip onun hayatını filme alan İngilizlere para yardımında bulunuyorlar. Bu Vahhabiler onu bu kadar seviyorsa evlatlarının Cennetül Baki'deki mezarlarını neden yerle bir etmişler sahi? Bunu bilen var mı? Irak ve Suriye'yi, Afganistan ve Filistin'i neden cehenneme çevirdilerse, daha dün Lübnan'ın başkentini havaya uçuran terör ve işgal devleti Siyonist İsrail'le neden işbirliği yaptılarsa onun için. Siz hala vay efendim Sünnilik, vay efendim Şiilik diye birbirinizle cedelleşip durun. Türk, Kürt, Arap, Acem diyerek birbirinizi dışlayıp yalnızlaşın. Birleşerek büyümek yerine ayrılarak küçülün. Düşmanla savaşmayın. Kendinizi yiyip bitirin. Düşman uyumuyor ve tekfirci mikrobunun kültürel versiyonu piyasaya sürüldü. Müslümanlar uyanık olursa 2021 büyük başarı ve birlikteliklerin yılı olacak. Kalemler, silahlar, teknolojiler, eller ve yürekler birleşecek. Ama dostunu düşmanını ayıramayacak kadar ahmak olur ve cehalette inat ederse bunun bedelini ağır ödeyecek. İngilizler şimdiden planlarını yapmış ve uygulamaya da koymuş bulunuyor. Peki ey Müslümanlar, ya siz? Sizin planınız ne? Uyanın. Mezhep tartışmalarını bırakın artık.